Altın madenindeki çalışmalar devam edecek midir beyim?
Bir süre beklemeye almamız lazım. Düşmanın mızrakları gayrı çuvala sığmaz oldu artık bey. Pazarı da madeni de elimizden almak için her şeyi yapacaklardır.
Ural'dan şüphelenirsin değil mi beyim?
Altın madenini de öğrendiklerine göre belli ki bizi yakından takip ederler. Biz de onu yakından takip edeceğiz. Çavdar Obası'nda yiğit gördüğün kim varsa onu kendi saflarımıza çekmek için elinden geleni yap. Gayrı attıkları her adımdan haberim olmalı.
Sen hiç merak etmeyesin beyim. Elbette Çavdar Obası'nda çiğ süt emmemiş yiğit bir alp vardır. Lakin bu iş böyle giderse bunun sonu cenktir. Sultanımızın da sulh yolunda gitmemiz için emirleri kesindir. Türkmen beylerinin boynuna da Emir Saadettin yuları çoktan vurmuştur.
İyi ya, biz de düşmanımızı daha iyi tanırız. Düşmana göre oyun kurar, tuzak bozar, pusu atarız.
Biline ki Süleyman Şahoğlu Ertuğrul Bey adaletle geldiği pazarda İslam'ın adaletine hakim kılmıştır. Esnafın canına, malına tasallut eden, adamlarını öldüren Kara Gonkolos da belasını bulmuştur. Bundan gayrı buna tevessül eden her kim olursa Ertuğrul Bey'in gazabından kurtulamayacaktır. Ertuğrul Bey bugünden tezi yok, Hanlı Pazar'da köle satışına son vermiştir. Bu pazarda bundan gayrı insan ticareti yapılmayacak. İnsanca bir ticaret yapılacaktır. Herkes yaptığı ticaretin karşılığını da alacaktır.
Türkmen obalarında büyüyen ur bellidir Artuk Bey. Lakin başımızda bir bela daha vardır. O da Karacahisar Tekfur'u.
Hanlı Pazar'ın bir Müslümanın eline geçmesine tahammül edemeyecekleri belliydi beyim.
Destur var mıdır beyim?
Gel hele Doğan.
Beni emretmişsin beyim.
Karacahisar'da yaşamışlığın vardır Doğan. Onları en iyi sen tanırsın. Hanlı Pazar'ı ele geçirdikten sonra sessizliğe büründüler. Bir elçi beklerim lakin hala gelen giden yoktur. Ne dersin?
Bu iyi alamet değildir beyim. Tekfur'u da, Tekfur'u parmağında çeviren o Vasilus denen çakalı da çok iyi bilir. Susmaları üzerimize gelen bir tehlikenin işaretidir beyim.
Dişlerini göstermek için vaktini kollarlar beyim.
O çürük dişlerini tek tek söküp Karacahisar Kalesi'ni fethedene kadar gerekli tedbirleri almamız gerek.